Ne istiyorum biliyor musun? Bir gün çat kapı gel, ben geldim de. Yüzünde oluşan tatlı bir tebessümle misafir et beni gönül evine de. Sonra, sonra aşkla bak gözlerime. Yağmur gibi ılık ılık ak yüreğime. Ayrılık üzerine yazılan tüm şiirlerin dengesini boz gel bir gece. Hasret türkülerini bile şaşırt mesela. Aklıma düştün, çok özledim seni de. Aşkla sevmelerini, coşkulu muhabbetini. Ha bir de, bir de seni çok seviyorum. Yüreğime söz geçmedi de. Ne bileyim, ben sana mahkumum. Kurtar beni sevgili de. De işte, ne istersen onu de. Ne istersen onu de.